Android telefonda hem panelimizin girişi hem de ödeme yapmamız için ilk önce artı butonu tıklıyoruz. Şurada alttaki butonu seçiyoruz. Daha sonrasında şurada altta panel seri numaramızı istiyor. Burayı yazıyoruz. İleri diyoruz. Ekle dediğimiz zaman bize normal görüntümüz geliyor. Burada bu butonu tıkladığımız zaman direkt ödeme ekranı geliyor. Bu işlemi yaparken İngilizce olarak yapmanız lazım. Daha sonra ödemeyi yaptıktan sonra tekrar Türkçe'ye geçebilirsiniz. Bu belli bir süre böyle olacaktır. Teşekkürler. Ödeme ekranına geldikten sonra burada 1 yıllık veya 3 yıllık seçiyoruz. Next diyoruz. Burada bireysel fatura bilgilerimiz veya şirket olarak bilgilerimizi giriyoruz. Kişiler fatura bilgilerimizi girdikten sonra bir sonraki ekranda bu ekran çıkar. Bunu da tekrar aşağıdan onayladığımız zaman bizden kart bilgisi, PayPal veya Google Pay ile ödememizi ister. Biz kart numarası var çektiğimizi varsayıyoruz. Kart bilgilerimizi girdikten sonra, onayladıktan sonra son ekranımıza gelmiş oluyoruz. Diğer ödeme şekli de Play Store'a kart kaydederek yapabilirsiniz. Play Store'umuzu açtık. Sağ üstteki kullanıcı kısmına geldik. Buradan ödemeler ve abonelikleri tıklıyoruz. Ödeme yöntemlerini tıklıyoruz. Şurada diğer ödeme ayarlarına giriyoruz. Burada kullanıcı açmanız istenecek. Kendi Gmail adresiniz de varsa. Burada kart bilgilerini girip ödeme yaparken ödeme yöntemlerini Google Play'de seçebilirsiniz.